Hayal edilemeyen projeleri hayata geçirdik.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin dünyanın enerji tedariğinde özellikle Avrupa'nın önemli bir aktörü haline geldiğini belirterek ikinci asrı Türkiye yüzyılı yapmak istediklerini ifade etti.
Dünyanın her yerinden tankerlerle getirip şu anda Avrupa ülkelerine, Balkan ülkelerine doğalgaz satmaya başladık. Elektriği zaten yıllardır satıyoruz. Hem yenilenebilir enerji, rüzgar, aynı şekilde güneş, hidroelektrik santralleri dahil. Şimdi nükleer enerji santralimizin ilk aşaması da bu sene devreye girecek, sisteme bağlanacak. Doğalgazımız Karadeniz'den yine sisteme bağlanacak. Yani sonuçta enerji konusunda kendi ihtiyaçlarımızı karşılarken inşallah tamamen kendi kendimize yeterli olmak için çalışıyoruz. Ama dünyanın enerji tedariğinde özellikle Avrupa'nın önemli bir aktör hale geldik. Azerbaycan'la, aynı şekilde Türkmenistan ve diğer kardeş ülkelerle. Evet, Türkiye artık güçlü ama bizim hedefimiz nedir? Türkiye yüzyılıyla beraber ikinci yüzyılımızı Türk asrı, Türk dünyası asrı yapmak.
Isparta'nın Eğirdir ilçesinde katıldığı iftar programında konuşarak dünyanın zor şartlardan geçtiğini işaret eden Çavuşoğlu, İnşallah 14 Mayıs seçimleriyle ülkemizin istikrarı daha da pekişecek dedi.
Türkiye'nin ikinci yüzyılını Türkiye yüzyılı yapacağız derken Sayın Cumhurbaşkanımız, dünyadaki konumumuzun güçlü olması gerektiğini esas olarak vurguluyor. Çünkü dünya zor şartlardan geçiyor. Artık tek kutupluluktan çok kutupluluğa geçiyoruz. Diğer taraftan müthiş bir yarış var, belirsizlikler var, çekişmeler var, krizler var, çatışmalar var, savaşlar var. Böyle bir durumda ülkemizin ve milletimizin çok daha güçlü olması lazım, istikrarlı olması lazım. 14 Mayıs seçimleriyle ülkemizin istikrarı daha da pekişecek inşallah. Daha da güçlü olacağız ve Türkiye bugün barış için adım atabilen, arabuluculuk yapabilen bir ülkedir.